Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Borsa Gündem'in yaptığı habere göre ayrıca arkadaşlar haber kamu aydınlatma platformunda yani KAP'ta da var, bilginiz olsun. Şişecam yabancı yatırımcıya hisse sattı denmiş. Bugün yaptığı açıklamada yaptığı açıklamada bulunan Şişecam geri e, aldığı paylardan elli milyon adedini kurumsal bir yabancı yatırımcıya sattığını duyurmuş. Ayrıca Şişecam geri alım programları, programları kapsamında yirmi altı Şubat iki bin yirmi bir yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi iki döneminde yüz bir milyon yedi yüz kırk sekiz bin adet hisseyi piyasadan almıştı. Firma bugün KAP'a yaptığı açıklamada ise geri alım gerçekleştirilen hisselerin elli milyon adedinin yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi iki günü yabancı kurumsal yatırımcıya blok halinde satıldığını duyurmuş. Satış esnasında bir hissenin bedeli otuz altı nokta doksan altı T L olarak belirlendi. Söz konu, e, söz konusu açıklamaya göre Şişecam'ın bu satıştan dolayı kasasına giren toplam bedel bir milyon, özür diliyorum, bir milyar sekiz yüz kırk sekiz milyon oldu. Şişecam hisseleri satın alan yabancı kurumsal yatırımcı hakkında ek bilgi vermemiş arkadaşlar. Ne diyelim, hayırlı olsun. E, elindeki hisseleri çıkartmış. E, incelemek isterseniz dediğim gibi Borsa Gündem'den de inceleyebilirsiniz. Ayrıca kamu aydınlatma platformunda da inceleyebilirsiniz. Ee, kanalda beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.